Sizinle birlikte bir diyetisyene başlıyoruz.
Gamze Hanımcığım, haydi başlayalım. Şimdi ölçümleriniz alınmış. Ne durumdasınız? Ben önce size ondan bahsedeyim. yirmi dokuz yaşındayız. bir altmış beş boyunda elli altı nokta dokuz kilo çıkmışız. Beden kitle indeksi aslında kabaca kilo boy oranınız diyebilirim. Bu oranın sizin yaş grubunuzda yirmi ila yirmi beş arasında olmasını istiyorum ki sizin yirmi nokta dokuzda aslında gayet normal aralıklardasınız. Hatta normal aralıkların en alt sınırında diyebilirim. İyi durumdayız yani.
Süper.
Yağ oranına baktığımızda da vücudumuzda şu an elli altı kilo dokuz yüz gram içerisinde on dört kilo yedi yüz gram yağ doku var. Bu bölgesel olarak baktığımda kollarınızda yedi yüzer gram, bacaklarınızda yaklaşık üç kilo üç yüz gram gibi düşünebiliriz. Üst beden dediğimiz göğüs, göbek, sırt içerisinde alan kısımda da altı kilo yedi yüz gram olarak dağılmış durumda. bir iki kilo rötuş yapmak yeterli olacaktır aslına baktığınızda.
Hı hı.
Onun dışında söyleyeceğim kas kütleniz, mineral miktarınız, vücut sıkılığınız hepsi gayet normal aralıklarda.
Hı hı.
Çok çok fazla bir işimiz yok. Gerçekten kısacık bir sürede bunu halledebiliriz.
Hı hı.
Bunlar da bir sonraki geldiklerinizde grafiği oluşturan kısımlar olacak. O yüzden buraları şimdi geçiyorum.
Hı hı. Oralarda biraz zorlanıyorum, hani şekillenme gibi.
Evet, onları da cihaz desteğimizle birlikte aslına baktığınızda çok rahat toparlayabileceğimizi düşünüyorum. Gerçekten çok yüksek bir yağ oranına sahip olmayacağım, olmadığınız için aslında işimiz bir tık daha zor.
Hı hı. Evet.
Ee, hani hep derler ya, yüksekten zaten çok gider, az kilodan birazcık zor gider.
Evet.
Birazcık daha hassas davranmamız gereken bir nokta. O yüzden cihaz desteğini buraya koymak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Keyifle, sağlıkla zayıflayalım umuyorum.
Süper, tamam.
<laughs>
Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla geri dönüş yapıyorum. Bakın elimde ne var. Bugün sizinle birlikte bir diyetisyene başlıyoruz. Şöyle bir yere sabitlemek istedim size. Ya detaylı bir anlatmak istiyorum. Instagram'da böyle daha kısa kısa hallerini paylaşacağım bu değişim sürecinde ama YouTube'da uzunca bütün vloglarda size bütün süreçlerimi paylaşacağım. Ölçümlerim alındı, detaylı şekilde yağ, kas hepsine bakıldı. Burada listelerim var, işte tariflerim var. Hepsini birlikte sizinle yürüteceğiz bu süreci. Ee, sağlıklı beslenmeyi daha keyifli hale getirdiğim bir süreç olacak bence bu. Çünkü hep böyle bir şeyler yapıyorum ama işte biraz aralıklı oruç, oruç yapıyorum, biraz işte detoks yapıyorum falan ama hep böyle yarım yarım kalıyordu hepsi. Şimdi böyle daha e, net, daha güzel bilgilerle Tatlı güzel bir sürece giriyoruz. Şu anda çok e, bir fazla kilom yok. E, son inatçı kilolardayım. Buralar biraz daha zorlu oluyor. Bunların farkındayım. O yüzden yeni iki tane cihaza da başlıyoruz bugün. Onları da size çekeceğiz. Bu arada Cansu da benimle bugün. O da bu sürece <laughs> başladı. Bugün böyle yoğun bir gün. Şimdi Cansu hatta cihazlardaydı. O çıktı.
Hadi bakalım.
Vaku ve andülasyon cihazından çıktı Cansu.
Hı hı. Evet, e, vakum keyifliydi. Biraz zordu çünkü yürürken aynı zamanda altınızdan sıcaklık ve e, vakum etkisi yaratıyor. E, zorlaştırıyor, daha çok kalori yakıyorsunuz gibi. Yoruldum. Zaten yorgundum.
Zaten belli oluyor.
<laughs> Aynen öyle. Sonra andülasyona girdik. E, girdim. Andülasyonda da tam tersi. O da on beş dakika falan sürdü ama kesinlikle keşke bir saat sürse falan diyeceksiniz. E, çünkü o titreşimler o kadar güzel hissettiriyor ki e, ara ara böyle bir, bir on dakika falan galiba full titreşim veriyor. Bir ara duruyor. Bitti sanıyorsunuz üzülüp. O arada ara ara titreşim veriyor.
<laughs>
Zzzz, zzzz gibi. E, güzel ya, bitmesine çok üzüldüm ben andülasyon.
Ama biz buraya devam edeceğiz Cansu'yla birlikte. Her hafta seanslarımız olacak. O yüzden üzülme Cansu'cum. <laughs> Yine geleceğiz.
Üzülmüyorum ve evet, iple çekiyorum.
Şimdi birazdan benim seanslarım başlayacak.
Bakalım.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar ya.
Olmuş oluyor. Aynı zamanda listenize uygun olan en kısa vakitte sizlere geri dönüş yaparak daha kontrollü bir hafta ve ay
Güncel fiziğim de böyle. Ölçümlerimizi aldık. Listelerimizi oluştuk. Şimdi cihazımıza giriyoruz birlikte. Vakuaktif cihazından çıktım. Bir yarım saat kadar yürüdüm. Bir yandan Instagram'a da Reels çektiğim için buraya ayrı olarak şimdi çekmek istedim. Yaptığınız yürüyüş işte normalde size ne kadar kalori harcatıyorsa çok daha fazlasını aslında e, harcamış oluyorsunuz. Üzerimize şuradaki eteği giyiyoruz. Onunla giriyoruz. O yüzden bir kıyafet değişikliği yaptım. Daha çok etki etsin diye. Kolajen de bu arada veriliyor direkt. Bir yandan da arkadaşımla sohbet ederek yarım saat çok hızlı ve güzel geçti <laughs> benim için. Bir yandan da sporda sıkılanlar için böyle bir alternatif. Şimdi andülasyona geçiyoruz.
Hı hı.
Burası da böyle biraz daha huzurlu bir ortam şurada.
Bunun etkisi neydi acaba andülasyonun? Şöyle ki sırt bel ağrılarınız varsa iyi gelir.
Tamam.
Kan, lenf dolaşım sisteminizi yine bu da hızlandırır. Toksin atımınıza yardımcı olmuş olur. Aynı zamanda bölgesel incelmenize de yardımcı olmuş oluyor. Deneyen danışanlarım da yine aynı zamanda uyku e, konusunda uykularının daha kaliteli ve daha e, kesintisiz olduğunu dile getirdiler. Güzel bir etki sağlamış oluyor bu yöntem.
Teşekkürler.
Rica ederim. Titreşimi nasıl? Sizi rahatsız ediyor mu şu anda?
Yok, gayet iyi.
Tamam.
Süper.
Evet, şimdi ikinci cihazdan da çıktım, andulasyondan. Çok rahatlatıcıydı o. Şu an konuşamıyorum. Üzerimi değişeceğim. Sonrasında çıkacağız. Süper. Selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Bakın efendim. Görülüyor mu? Görülmüyor. Ve burada gördüğünüz gibi artık mutfak alışkanlıklarımı değiştiriyorum. Gerçekten yani bu böyle bir hani diyet listesi değil. Böyle üç gün yapıp beş gün bozacağım bir şey değil de sağlıklı alışverişler yapıp sağlıklı öğünler hazırlamayı öğreniyorum. Diyetisyenim Merve Hanım'la birlikte. Ee, bu süreçte de tabii ki sizlere de çekmek istedim. Şimdi bir yandan Instagram'a Reels çekiyorum, bir yandan YouTube'a e, vlog çekiyorum. YouTube'a geri döndüm diyebiliriz. E, nasıl olacak bilmiyorum. Belki ilk başta böyle haftada bir vlog, belki sizin e, motivasyonunuzda iki olur. <laughs> Bilmiyorum ama kesinlikle YouTube'u özledim. YouTube'a bir şeyler yapmak istiyorum. Motivasyonumu kaybetmeden devam edeceğim diye düşünüyorum. Yani Instagram'daki o hızlı, o dönüşleri YouTube'da çok alamadığım için son yıllarda biraz uzaklaşmıştım ama kendimi seviyorum. Zaten ben ilk kilo verme videolarıyla girmiştim biliyorsunuz kanala. Bu bir süreç değil. Hani bir ay sağlıklı beslen, işte Ramazan'da sağlıklı beslen gibi bir e, durum değil. Artık ben bu sağlıklı beslenmeyi, bu sağlıklı yaşamı hayatıma entegre etmek, içselleştirmek istiyorum. Listemizde neler var? Merve Hanım bizden neler istemiş? Hadi hemen o zaman bir market alışverişime bakalım. Böyle bir her şey üst üste gibi ama yani bu arada YouTube kanalımdaki takipçilerim merak ediyor bunları. Instagram'dakilere de aslında söyleyebilirim ama orada sanki biraz daha mesafe, burada böyle daha samimiyiz gibi. Ee, bu alışverişim toplamda bin dört yüz lira tuttu. Yani sekiz günlük, hepsini bu arada bitiremem ama yani beslenme planıma göre bir sekiz günlük falan bütün öğünlerimi yapabileceğim ürünler var burada. Kalır yani ve Gökhan da var bu arada. Yani bin dört yüz lira bence on gün diyelim hatta. on gün için çok iyi bir tutar beslenme planı için. Sebzeler çoğunlukla bu kısım. Meyveler, sebzeler. Burada protein kaynaklarım et, işte tavuk, yumurta, mantar, kefir, yoğurt, ekşi mayalı siyez ekmeği.
İşte spora falan gitmiş. Kahvaltımızı ettik. Mutfak alışverişimizi yerleştirdik ve çıkıyoruz. Önce bir terapiye gireceğim. Sonrasında da kısa minik bir çekimimiz var. Onu yapacağız. Pembe sepet. <laughs> Oluyor mu ya? Influencer evinde pembe sepet olur mu? Lütfen olmamalı. Olmasındı. Bana bir sponsorluk hemen. Ahşap şöyle güzel bir sepet yollayın, açığım. <laughs> Hızlıca çıkıyoruz. Aha. Çok yakışacak. Bu arada ben mutfağımda biraz böyle değişiklikler yaptım. Kahve köşemi değiştirdim. Kahve kavanozlarım böyle tam içime sinmiyordu. Çünkü şöyle düz olanlardı. Göstereyim size de. Hem baharatlıklarımda kullandığım kavanozlarımda böyle biraz daha farklı bir şey olsun istedim. Ve bu mantar kapaklı olanları aldım. Böyle top kapaklı daha doğrusu. Hemen böyle yanında bir çiçek. Kahvem, Türk kahvem, filtre kahvem, çayım var. Ve şöyle döndüğümüz zaman burada yağdanlıklarımı değiştirdim. Bu yağdanlıkları da çok beğeniyordum. Hem akıtmıyor, damlatmıyor, böyle daha güzel duruyor.
Şöyle. Sonrasında burada <laughs> yumurtam pişiyor. Her yeri temizledim. Bu arada şu üstü, üstlerini falan da makineye attığım için böyle yapıyorum. Bu taraf böyle e, iki tane kahve makinem ve shaker makinem var. Bunu da açığa çıkartmak istedim. Çünkü çok fazla böyle kefirli tarifler yapıyorum bu aralar. O yüzden çıkarttım. Bu arada sizin de fikirleriniz varsa önerileriniz beklerim. Ee, yani kahveler burada, kavanozlar orada. Bu arada kavanozları buraya aldığım bir dönem de oldu ama fazla kalabalık oluyor sanki. Bilemiyorum. Yine bir deneyelim. Yani şöyle yapsam mesela. Olmuyor sanki mi? Bilmiyorum. Fikirlerinizi bekliyorum. Arkadaşlar ya şu mutluluğu gerçekten erkeklerin anlayamayacağı bir mutluluk ya. Böyle evinizde bir yeri değiştirmişsinizdir. Eviniz tertemizdir ya. Öyleyim yani bugün. Ee, devam edelim sonrasında. Buradan böyle dönünce burada yine çöp kovam var. Klasik şöyle bir değişiklik yaptım. Bu silikon tepsiyi Temu'dan aldım. Bu fırçayı da Temu'dan aldım. Böyle bir şey yaptım. Hem sünger görünmüyor, daha iyi oluyor. Şu meşhur, herkesin öve öve bitiremediği meşhur bezlerden aldım. Gerçekten çok iyiymiş. Ve sonrasında böyle buradaki koliyi <laughs> şimdi göreceksiniz. Bu çöpe gidecek. Ya bunu görmediğiniz takdirde burası da böyle çaycı var, airfry var. Yani çöp kovası, en güzel estetik olabilecek çöp kovasını aldım. Normalde çöp kovası görüntüsünü de sevmiyorum. Ama bence gerekli yani. Nereye atacağız çöpü? Böyle güzel değişiklikler, düzenler yaptım. Bakalım bu arada nasıl, ne durumda. Yumurtayı birazdan kırabiliriz. Mis. Ve kahvaltımız hazır. Şimdi ben güzelce bir kahvaltımı edeyim. Bana afiyet olsun. Arkadaşlar çok soğuk. Gerçekten Çanakkale haddinden fazla soğuk. Çünkü buraya bir türlü kar yağmıyor. Yani klasik muhabbet ama her yere kar yağıyor, soğuğunu biz çekiyoruz. Havada soğuk, hiç çıkasım gelmiyor yani biz birkaç gündür sadece işte bu işbirlikleri için çıkıyorum. Mesela hiç böyle kendim böyle bir kahve içmeye çıkmıyorum yani. O yüzden dedim ki hemen hızlıca hazırlanayım. Arkadaşımla Kepez sahilde buluşalım. Hemen bir sivit geçirdim. Çok böyle kombin yapma, güzel olma gibi bir kaygım yok. Dişlerimi fırçalayacağım. Cildimi nemlendireceğim. Çünkü kışın kuruyor.
Direkt bu bizim sahilde çok güzel kafeler var. Orada böyle bir kahve içeriz. Otururuz, biraz sohbet ederiz. Biraz fazla koydum. Neyse, elimi nemlendiririm artık. Fato'yu da almayı düşünüyorum. O da biraz böyle yürüyüş yapsın sahilde. Sonra işte akşam yemeği falan var. Bakalım ne yapacağız. Bilmiyorum. Biraz şey vardı böyle, fırında sebzem vardı. Onu yoğurtlarız. Yanına ne yaparız bilmiyorum. Bu arada soracak olursanız biraz da sohbet edelim. Şu an ellerim falan vıcık vıcık oldu kuruyana kadar. Neredeyse altı gündür falan bu sağlıklı beslenme serüveninin içerisindeyim. Çoğunlukla listeye uydum. Arada böyle bazı kaçamaklarım oldu yani. Oldu. Ama çoğunlukla uydum. Şimdi yarın kontrolüm var. Bakalım nasıl olacak. Yarın cihaza da gireceğim bu arada. Vakuaktif ve andülasyon cihazına gireceğim. Vlogun başında çektim. Tekrar koymam. Çünkü gördünüz hani sıkıcı da olmasın aynı şeyler gibi. Böyle bir hani bu hafta böyle bir uyum sürecindeyim. Hem psikolojik olarak hem fiziksel olarak. Yarın hepsini ilk görüşmemizde, ilk kontrol görüşmemizde Merve Hanım'a da söyleyeceğim. Bunları da bence konuşmalıyız. Harika gidiyor, süper, evet, sağlıklı beslenme falan değil bazen. Regli döneminiz gelebiliyor, canınız isteyebiliyor, zorlanabiliyorsunuz, sosyal etkinliklere katılıyorsunuz ki ben çok sosyal bir insanım biliyorsunuz. Zorlayıcı olabiliyor. Bunları falan hep böyle konuşacağım yarın. Hatta Merve Hanım'la, hatta böyle onunla birlikte böyle bir video da çekebiliriz gibi düşündüm. Mutluyum. Bedenime, kendime güzel besinler verdiğim için mutluyum. Zaten uzun zamandır genelde böyle dikkat etmeye çalışıyordum biliyorsunuz. Ama daha doğru bir şekilde ilerlemeyi öğrendim. Mesela işte tam buğday alıyordum. Halbuki beyaz un karıştırılıyor. O yüzden fileden yüzde yüz böyle siyez ekmek, siyez ekmeği aldım falan. Bunlar böyle ince detaylar ama büyük fark yaratıyor bence beslenme alışkanlıklarında. Böyle zorlanıyorum, keyif alıyorum. <laughs> Böyle bir durumdayım. Ama çok normal zorlanmam. E, bu şekilde detayları yine konuşuruz. Şimdi e, bir bere falan da takalım. İyice bir koruyalım kendimizi. Hatta eldiven de takacağım. Ay, bir, bir heyecanlandım ya. Bayağıdır böyle bir dışarı e, hani sadece kahve içmeye çıkmıyorum. Sürekli iş halletmek için çıkıyorum. İşte işbirliği çekimlerine çıkıyorum. Çok şükür. <laughs> Ama böyle bir hemen evimin yakınında zaten. Merkeze falan mesela iş dışında böyle inmek istemiyorum çok. Oturduğum bölgeyi çok seviyorum. Çanakkale'yi bilmeyenler için biraz böyle merkeze uzak. Merkeze bayağı uzak kalıyor yani. <laughs> Kepez'deyiz. Yani bayağı uzak dedim. Otobüsle <laughs> yirmi dakika, arabayla on dakika gibi düşünün. Çanakkale'deki uzak durumu bu. Ee, ama bu Kepez taraflarındayım. Sahil yürüyüşleri gibi etkinliklerdeyim. Şimdi hemen bir montumu da giyiyorum. Geliyorum.
Güzelce kulaklıklarımı takacağım. Belki Ezgi'yi ararım. Arkadaşımla sohbet ede ede yürürüm. Ya da bir müzik açarım. Pata da olacak zaten. Pato'yu da götüreceğim. Götürmeyecektim ama hadi dedim götüreyim. Güzelce giydireceğim onu. Şimdi Gökhan'la aşağıda giydiririz. O daha iyi hallediyor bu işleri. Köpek bakımında Gökhan gerçekten çok iyi.
Bekle.
Biz dükkana indik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. <laughs>
Heyecandan. Babacım bekle baba dur. Dur. Dur üstüne giydireyim. Dur gideceksin. Tamam gideceksin. Tamam.
Yumurtalarım geldi. Tazecik. Dışarıda güzelce kahvemi içtim. Yumurtalarımı aldım ve şimdi eve geldim. Bu arada siparişlerim de geldi. Market siparişi. <laughs> Yüzüme vurdum. Çok iyi bir indirim vardı bunlarda. Takip etmek lazım. Migros'ta önüme çıktı. İkincisi bir liraya geliyordu. Yani iki böyle şeyi toplam yetmiş beş liraya aldım. Normalde yüz otuz lira. Bu on ikili tuvalet <laughs> kağıdı. Hem yetmiş beş liraymış hem ikincisi bir liraydı. Diyeceklerim bu kadar. Şu yumurta için buluştuk ya bu arada. Ben almayı unuttum. Geri döndü Cansel. Allah'tan çok gitmemişti. Hemen aldım. Tazecik köy yumurtası. Yani birebir Dilek ablanın tavuklarından topluyor biliyorum. Kendi bakıyor. Gezen tavuk. Nasıl beslendiklerini biliyorum. Bu gerçekten beni çok mutlu etti. on tane varmış elinde. Çok da olmuyor. Bunları aldım. Market alışverişi oldu çok bu video ama yine de şöyle bir üstten göstereyim tava yoğurdu. Hala ya, yoğurt yapamadım. Ee, şöyle Gökhan'a yapmak için döner. Ee, bir de köfte. Olmazsa olmazım Slip'im. Sadece ve sadece bunu kullanıyorum. Yumuşatıcı kullanmanıza bile gerek yok. Çok kalıcı, çok güzel. Her zaman mis gibi kokuyorsunuz yani. Bu mükemmel. Gerçekten biz influencerlar bir şeyi övüyorsak boşuna övmüyoruz. Bir e, çöp torbası, diş fırçası Gökhan'a, soda, Gökhan'ın zararlı içecekleri. Bu içecek olayından vazgeçemiyor Gökhan. Yapacak bir şey yok.
Buzdolabı düzenleyicilerini kaldırdım. Çünkü daha çok böyle yer kaplıyorlar bence. Yani şu aylardır burada. Yılbaşından beri diyebilirim. Çünkü bu bir tonik. <laughs> Ve alkolle kokteyl içiliyor. Öyle bir şey de yapmadık uzun zamandır. O yüzden orada durup duruyor. Şuna bakın, kocaman. Hepsi birbirinden farklı. Hop, şöyle yumurtamızı da koyalım. Genel dolap düzenim böyle oldu. Sadece şu sodalar için bir düzenleyici çıkarttım. Geri kalan böyle. İşte burada yarın yaparım bunu Gökhan'a öğlen. Bu şekilde bu e, yoğurdu aldım yine bugünlük ama acilen yoğurt <laughs> yapmam lazım. Şurada bakın şurada mayam var. Bekletiyorum. Hadi artık bugün akşam yemeğini de birlikte hazırlayalım. Şurada Allah, bütün sistem <laughs> bozuldu. Dünden sebzelerim vardı. Şöyle. Bir de tabii ki de yoğurt yapalım.
Niye? Yazık garibanlara.
Yummy. Yemeğimizi yedik. Güzelce toparladık. Gökhan bulaşıkları makineye attı, çalıştırmış da süper oldu. Şu an mutfak tertemiz. Evi de böyle bugün bir topladım, temizledim. Her şey çok yolunda. Sıcacık çayımı yaptım. Salona geçiyorum. Edit yapacağım. Bu videoyu editleyeceğim. Şimdi şu köşede güzelce biraz kitabımı okuyacağım. Platon Şölen bu arada. Editimi açıyorum ve devam ediyorum. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Düzenli videolarım gelecek bundan sonra inşallah. Sizin her aboneliğiniz bana daha çok motivasyon oluyor. Böyle umarım severek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Öptüm.